Merhaba arkadaşlar. Hadi sen de demeyecek. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere suda dans eden mısırlar. Malzemelerimiz sirke, karbonat, su ve mısır.
Çok basit. Karbonat. Evet.
Başlayalım mı?
Hemen başlayalım.
Bir yemek kaşığı, yine unuttum, karbonat
Karbonatımızı. Suyumuzu neden biraz az koyduk? Tam doldurmadık.
taşabilir.
Evet. Şimdi Yaman karıştırsın ablası.
Yaptım, karıştıralım.
Karıştır hadi Yaman.
Neydi adı ya? Bu kabartma tozu değil mi?
Karbonat.
Karbonat, kabartma tozuyla olmuyor, denedik.
Evet, hemen gösterelim hatta Yaman karıştırırken.
Anne göstersene be. Bir de yaptığımızı göster.
Şunu kabartma tozumuzla denedik ama kabartma tozuyla nedense suyun rengi böyle bulanık oldu. Ve mısırlarımız yani hareket etmedi, dans etmediler.
Diğerini bir göster.
Bakın diğeri de karbonatla yaptığımız mısırlarımız hala inip çıkıyorlar. Şimdi hemen bir tane daha çekiyoruz.
Ve biz size bu yaptığımızın yapılışını göstereceğiz. Bir de ben karıştırayım hemen.
Evet. Ablamız da karıştırsın.
Bu yine beyaz oldu.
Başlayalım. Şimdi açılır. Fazla koymuşsunuzdur biraz.
Fazla mı koydum? Sanki biraz <laughs> içimde.
Biraz fazla olmuş gibi.
Evet, bir daha mı yapsak? Denesek.
Yok, hayır hayır. Bak şimdi o şey yapıyor. Çözülmeye başladı, gördün mü? Evet, şimdi mısırlarımızı atıyoruz içine.
Birazcık da hemen atsın.
Tamamdır.
Tamam, yeter bu kadar.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bir kez birazcık daha karıştırıp geçiyoruz.
Karıştıralım. Evet. Karbonatımız tam erimiş olması lazım çünkü.
Tamam.
Şu an erimediği için bu şekilde. Evet, sirkeyi koyunca taşabilir belki. Yaman kolunu çek istersen.
Hemen çek, hemen çek çek, dağıtma, dur.
Yaman kolunu çek oğlum.
Yaman.
Evet. Yeterli Miray.
Yaman kaç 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 Yaman.
<laughs> Patlamaz, merak etmeyin.
Of gel gel, patlamadı gel.
Evet, şimdi sirkedeki asitten ve karbonatın asitinden dolayı bu şekilde tepkimeye giriyor.
Anne bu çay deneyine benzedi.
Şöyle bırakıyoruz. Şimdi bırakın. Şimdi dans etmesini izleyelim bakalım.
Bak Yaman bir tane de çıkmış.
O şimdi birazdan sırayla mısırlarımız.
Birazdan. Bak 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 bak.
Yamancım atma.
Yaman atmıyoruz daha.
Hayır. Şu an bu dans edenleri Yaman gönderdi.
Bak Yaman bak. Bak bak.
Evet, şöyle yaklaştırıyorum.
Yaman yukarı çıkıyor bak.
Bakın bakın bakın, geliyorlar Yaman. Bak gelecekler.
Yaman geliyorlar.
Bakın işte bir tane geldi.
Bak Yaman geliyor.
Bir tane daha geldi.
Bir tane geldi.
Gördün mü? Kaç tane oldu Yaman? Bir tane daha geldi.
Atmıyoruz. Bak Yaman geliyor geliyor, atma.
Evet, Yaman da üstten ilave ediyor ama gördüğünüz gibi mısırlarımız dans etmeye başladı.
Tıgı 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 tıgı. Yaman sen de dans et.
Bu mısırlar galiba biraz yaramaz. Tamam, hepsini atalım da.
Rahatlayalım.
<laughs> Evet. Bakalım hala masada Yaman bulup ilave ediyor.
Nereden buluyorsun Yaman?
Son bir tane kaldı ablası. Şöyle yaklaştıralım şimdi.
Ondan sonra biz de dans edelim.
Evet. Evet, dans edelim biz de mısırlarla. Mısırlar horon tepiyor bence.
Bir yukarı bir aşağı bir yukarı.
Bakın diğerini de biraz önce yaptığımızda koyalım. Bunu da canlı dersimizde yaptık.
Hala hareket ediyor.
Yani yarım saati geçti ama hala dans ediyorlar.
Evet.
Bu da bekledikçe bekledikçe mısırlar bir aşağı bir yukarı sirke ve karbonatın içindeki asitten dolayı, etkileşimden dolayı dans ediyor.
Hatırlıyorsanız yanardağ deneyimizde de bununla ikisi birleştiği için şey yaptı. Ama Yaman harikalığı orada da yarattı. Karbonatı yok. Kabartma tozu. Karbonat, karbonat.
Karbonat.
Karbonatı önüne de döküverdi.
Evet.
İzlerseniz görürsünüz.
Evet, deneyimiz başarılı oldu. Kabartma tozuyla olan başarısız ama şimdi kapanışımızı yapabiliriz.
Videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hayır.